Evet. Tanju Hocam,
İyi olan kazansın.
Beşiktaş İstanbulspor deplasmanındaydı. Tabii İstanbul içerisinde deplasman olmuyor ama biz ona deplasman diyoruz. Ve altlardaki yeni çıkmış İstanbulspor ve herkesin favori olarak gösterdiği bir Beşiktaş 2-2 berabere kaldı. İnanılmaz derecede Valerien Ismael eleştirilere maruz kaldı. İstanbulspor'un attığı goller var. Attığı goller içinde şunu diyorlar Beşiktaş için. Kalesine 15 şut atılmış kaleyi tutan, 10'u gol olmuş. Yani burada açık ve net bir kaleci sorunu yok mu sevgili hocam? Ersin için siz haftalar önce dediniz ki Beşiktaş'ın kalecisi değil. Ne dersiniz? Kısa bir yorum alıp ardından analizlerimize geçelim bu maçla ilgili.
Ya Yücel, bunu ben geçen sene de söyledim. Ondan önceki sene de söyledim. Ersin Beşiktaş'ın kalecisi tabii ki değil ya. Olamaz da yani. Yediği gollere baktığın zaman çok kolay ve basit goller yiyor. Yenmeyecek golleri yiyor. O yüzden Beşiktaş'ın defansı, stoperler ağır. Arkasına atılan toplarda eksik kalıyorlar. Ama bir de eksiklik kaledeki bir numarada. O bir numaranın çaresine bakmaları lazım. Bir an önce çözüm bulmak zorundalar. İyi bir kaleci değil. Doğru bir kaleci değil. O yüzden Beşiktaş her zaman her an puan kaybedebilir. Bir de Beşiktaş'ın ben bu maçta böyle ilk 45 dakika 50 dakika presini de görmedim çok. Diğer maçlara oranla. Hafife mi aldılar? Yanlış mı değerlendirdiler?
Tanju Hocam zaten en çok doğru, en çok eleştirilen konu Beşiktaş takımının kendi saha ve seyircisi önündeki o baskısını deplasmanlarda yapamadığı konuşuluyor. Buna siz de katılır mısınız?
Katılıyorum. Her şey ortada. Alınan puanlar ortada. Kaybedilen puanlar ortada. Baktığımız zaman deplasmanda bak Yücel. Şimdi Trabzonspor İstanbulspor oynadı. 2-0 kazandı diye hatırlıyorum değil mi? İlk maçtı.
Evet.
Eleştirdiler. Şimdi her geçen gün İstanbulspor takım oyunu oynuyor. Daha çok koşuyor. Lige ısınıyor. Takımdaki futbolcular birbiriyle çok iyi anlaşmaya başladı. Kolay pozisyon vermiyorlar. Hücuma çıkıyorlar. Gol atıyorlar. Ya bunlar önemli şeyler. İstanbulspor ilk maçlarına baktığımız zaman bu kadar koşmuyordu. Bu kadar top onlarda durmuyordu. İşte ilk maçta oynadığın zaman kazandın kazandın. Sonrasında küme düşmeye aday da olsa bir dirençle karşılaşıyor oynayan takımlar. Bu çok önemli. Tebrik ediyorum İstanbulspor'u. Beşiktaş'ından bir puan almak öyle kolay mı? Allah'ını seversen. Ama Beşiktaş futbolcusu eğer geçen haftadaki o presini, o arzusunu, isteğini sahaya yansıtmazsa hiçbir takımı yenemezsin, kazanamazsın. Kolay değil kazanmak.
Kardeşim, kazanmak için koşmak lazım.
Doğru.
Kazanmak için gol atmak lazım. Kazanmak için inanmak lazım. Kazanmak için hocanı sevmek lazım. Taktiği uygulamak lazım. Prensipleri elden bırakmamak lazım. Biz bunları söylüyoruz, söylüyoruz. Buradan giriyor, buradan çıkıyor. Çok biliyorlar ya. Hadi geçelim Yücel. İkinci mi, üçüncü resme.
Evet.
Biz söyleyeceklerimizi söyledik.
Bir numarayı bir Tanju Hocam bir bakalım. Daha maçın başı, duran top kullanıyor Beşiktaş takımı. Topun başına Nkoudou var. Kaleci Jensen maç boyunca iyi işler yaptı ama bu pozisyonda müthiş bir kaleci hatası yaptı. Daha dakika çok maçın başı ilk dakikalar ve bu pozisyonda 7. dakikada golü kendi eliyle içeri attı. Beşiktaş maçı aslında iyi de başlamış oldu. Ne dersin? Gollerin %70'i duran ve dönen toplardan olur. Biz hep söylüyoruz. Ve gole en yakın olan an ama kaleci hatası burada öne çıktı.
Yücel'cim, kaleciler hata yapar mı? Yapar. İşte saçmalar mı? Saçmalar. Bir kaleciden beklenmedik bir gol bu. Yani bu golü yiyeceğini şu sahada ve taraftarda veya televizyonun başında kim der ya bu golü yiyecek diye Allah aşkına. İyi vuruş da değil ama oluyor işte. Futbol bu. Futbolun cazibesi bu. Farklılığı bu. Her an her şey olabilir. Kaleci bunu hayatı boyunca unutmayacak. Nkoudou da hayatı boyunca unutmayacak. Niye? Yani kendi kendine gülecek.
İsmet bir büyütürsen Tanju Hocam onun üzerine konuşsun.
Ben öyle bir
Tanju Hocam bu da kale arkası.
yani yediği gole bak. Evet.
Eliyle tutuyor.
Teşekkürler. Güzel olmuş bu. Sonra da içeri atıyor.
Tuttuktan sonra içeri atıyor Tanju Hocam. Yani ama sonuçta
Yani topun süratinden mi yoksa tutuş şeklinden mi? Şimdi bunu kaleci olmadığım için yorum yapamam ama bu golü ben bile yemezdim derim. Peki geçelim.
Tanju Hocam Nkoudou mu bu golü attı, Jansen mi bu golü yedi diyelim o zaman.
Vallahi Nkoudou atmadı. Jansen yedi. Afiyet olsun.
Evet, 3 numara gelsin sevgili İsmet. Bakın Beşiktaş'ın arkasına atılan toplarda siz söylemiştiniz Tayyip bu Beşiktaş'ın stoperi değil diye. Muammer'in attığı pasta Topalli.
Hatırladın mı?
Burada bu topu,
Hatırladın değil mi? Hatırladın değil mi?
evet bu topu
Tayyip bu şampiyonluğa oynayan takımın oyuncusu olamaz. Nasıl almışlar? Çok merak ediyorum. Ben şimdi bunları söylüyoruz ediyoruz. Hiç haber yapmıyorlar. Çok bilenler 2 hafta 3 hafta sonra bizden sonra söyleyecekler. Haber olacak güzel. Ama bizim elimizde belge var. Biz konuştuklarımızın hepsi açık, net ve doğru. Kimseye eyvallah etmiyoruz. Kimseye de hiçbir şeyini sırtını avuçlamıyoruz, sıvazlamıyoruz. Ve biz burada gerçek güzel bir program yapmaya devam edeceğiz. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Futbolu öğreteceğiz, öğreteceğiz. Türkiye öğreteceğiz. Çolak kardeşler olarak. Sen merak etme. Devam edelim bakalım.
Tanju Hocam, bu pozisyonda defans arkaya atılan topta Muammer çok iyi ara topu attı. Tayyip yakalayamadı bu pozisyonda. Topalli, ben yeşili gösterdim.
Yakalayamaz.
Yeşili yapsaydı gol olurdu. Siyahı yaptı, Ersin'in ellerine teslim etti. Ve İstanbulspor 19. dakikada net bir gol pozisyonundan oldu. 4 numarayı alalım İsmet. Bir büyütelim tekrar. Evet. Dakikalar çok daha, evet, inanılmaz derecede Tanju Hocam bu golle ilgili 26. dakika. Bu sezon Beşiktaş'ın kalesine çekilen 15 isabetli şutun tam 10 tanesi gol oldu. Şu anda yani bu golü yedi kaleci ama bu gol yenilecek bir gol mü? Siz ne dersiniz sevgili hocam?
Yenilecek bir gol değil tabii ki. Hazır değil. Kapadığı köşeden bir kaleci gol yerse en büyük hata kendinde aramak lazım. Kendini çok formda görmüyorum Ersin'i. Diyorum ya, Beşiktaş'ın kalecisi de değil. Beşiktaş bu sene şampiyonluğu kaybederse dolayı kaybedecektir. Çünkü çok kolay, çok basit, çok gereksiz goller yiyor ve oyun başlamasında da hızlı değil, acele etmiyor, çok ağır hareket ediyor. Bu da çok
Tanju Hocam'ın görüntüsü gitti ama devam edelim. Burada bu gol Ersin'e yazdı. Ersin tarafından atılmış bir gol olarak geçti. Kötü bir uzaklaştırma dahi yapılamadı. Direkle birlikte sırtına çarparak maalesef gol oldu. Burada İstanbulspor 1-1 yakaladı. Hemen 3 numaraya geçelim. Tanju Hocam bağlanana kadar. Evet. Bu gol yenilir mi diye sordum. Kesinlikle eli topa çok yakın. Direğe çarpıyor. Ersin'den çok daha kaliteli bir performans bekliyordu bütün Beşiktaşlılar. Ama maalesef Ersin onu gösteremedi. Biliyorsunuz yakın zamanda transfer olayı, aynı zamanda mukavele uzatma olayı vardı. Sevgili İsmet, beni alırsan devam edelim. 6 numaraya bakalım. Beni de getir birlikte. Tanju Hocam gelene kadar bugün Tanju Hocam'ın bayağı bir programla ilgili sıkıntısı vardı. Tekrar büyütelim, ekranı büyütelim. 6 numarada Beşiktaş takımı defans arkasına atılan bu pasta, Beşiktaş'ta seyircinin en kıymetlisi olarak bilinen Weghorst net gol pozisyonundan yararlanamadı. Burada da Jensen'in müthiş derecede iyi bir kurtarışı vardı. Dakikalar daha 32-33'ü gösterirken inanılmaz derecede güzel bir kurtarış yaptı diyebiliriz. Ve ardından diğer pozisyona geçelim 7 numaraya.
Evet. Yine hazırlanış ve bitiriş olarak örnek gol geldi. Masuaku'nun Fernandez'e müthiş bir arapası. Burada aynı şekilde Fernandez'in Weghorst'a çıkarttığı ve Weghorst'un tek vuruşla attığı golle Beşiktaş 2-1'i sağladı. Ama tekrar söylüyorum, örnek bir goldü. Burada İstanbulspor takımı oyuncuları defans olarak, dörtlü olarak bu pasın atılmasına, özellikle Masuaku'nun attığı bu pasa hiçbir müdahale etmemeleri defanstaki eksikliklerini gösteriyordu. Skoru 2-1 yaptı Weghorst. Evet. Tekrar 8'e geçelim. Tanju Hocam geldi galiba, değil mi? Ama Tanju Hocam donuyor mu? Evet, 8'de yine büyütelim görüntüyü sevgili İsmet. Sol bek Masuaku günün en etkili ismiydi. Müthiş derecede etkiliydi. Aldı, getirdi. Yüksek atılan toplara koşuları yaptı. Normalde burada her zaman yaptığı pası Muleka'ya yapsa skoru çok daha iyi şekilde getirecekti. 3'e getirecekti. Ama o kaleye ve Jensen'e vurmayı tercih etti. Burada yeşili gösterdik. Niye yeşili gösterdik? Çünkü doğru yapılması gereken, analizlerde göstermemiz gereken en önemli bölümü burasıydı. Evet, 9 numaraya geçelim sevgili İsmet. Bir taraftan da beni de alabilirsin. Evet, İbrahim geçen sene Ahmet Saat'la birlikte birincilikte en çok gol atan oyunculardan biriydi. Buradaki net gol pozisyonunda Topalli'nin vermiş olduğu pasta İbrahim net gol pozisyonundan yararlanamadı. Vurması gereken Ersin'in sol ayağının olduğu taraf, yani Ersin'in kapadığı köşe, ama burada İbrahim topu dışarı attı. 10 defans oyuncusuna 6 hücumcu. Hep söylüyoruz, goller az sayıda oyuncuyla, az sayıda hücumcuyla atılır diye. Evet, 10 numaraya bakalım. Bir büyütelim 10 numarayı. Yine Josef'in Salih'e attığı bu pas. Salih müthiş bir çalım. Ardından kaleci Jensen'in sağına, kendi soluna çok iyi plase attı ama top az farkla dışarı çıktı. Bu da Beşiktaş adına kaçan fırsatlardan bir tanesiydi. Evet, 11 numaraya bakalım. Hem beni de al tekrar. Tanju Hocam gelene kadar.
Şimdi 11 numara 85. dakikada İstanbulspor duran top kullanıyor. Ali Yaşar'la kullanıyor. Yaklaşık 25 metre uzaklıktan. Bu mesafeden bu gol yenir mi? Tabii Tanju Hoca'ya soracaktık ama Tanju Hoca'nın bağlantısı bu akşam gerçekten bizleri sıkıntıya soktu. İnanılmaz bir gol yedi. Ersin mi yedi? Ali Yaşar mı attı? 12'ye bir bakalım. 12'ye bir bakalım sevgili İsmet. Yani Ali Yaşar'ın vuruşu. Ersin bu tarz duran toplarda daha çok seyrediyor. Yani bence bu gol Ersin'in de eksiğiyle hiçbir şekilde kıpırdamıyor. Ali Yaşar'ın güzel vuruşu, onu da hakkını teslim edelim. Gerçekten müthiş bir gole imza attı. Skoru 2-2 yaptı. Tekrar alalım. Evet. Sevgili İsmet. Evet, 13 numara dönen topa Tayfur vurdu. Jansen müthiş kurtardı. Defanstan dönen topa Tayfur bu vuruşu yaptı. Aynı güzellikle Jansen topun gol olmasına izin vermedi. Dakikalar artık 88-89. Beşiktaş ataklarını arttırdı. Ancak maalesef 3 puanı getirecek gol gelmedi. Son analizimiz olması lazım İsmet. Onu bir alalım, 14 numarayı. Yine son bölümde Beşiktaş yakaladığı pozisyonları gol yapamadı. Masuaku'nun kullandığı duran top. Oyuna sonradan giren Wellington'un vuruşu çok az farkla dışarı çıktı. Ben gösterdim. Vurması gereken yerleri Wellington'un yeşiller, kalecinin sağı, diğeri de soluydu. Ancak tabii biz bunları oklarla gösterirken kolay ama sahada bunları uygulamak çok zor ve Beşiktaş takımı 2-2'lik bir skorla bu maçtan ayrıldı ve bir puana razı oldu. Sevgili İsmet, Tanju Hocam hazır mısın?